Yüce ulusumuzu geçmişten bugüne şan ve şerefle ayakta tutan, isimleri, yaşları, sayıları bile bilinmeyen tarihteki şehitlerimiz ile yurdumuzu düşman işgalinden kurtarıp bizlere bağımsız bir vatan bırakan şehitlerimizi, hain terör saldırılarında görev başında can veren tüm aziz şehitlerimizi on sekiz Mart'ta anmak için bir arada olmanın onurunu yaşamaktayız. Vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor. Böyle bir günde biz şehitlerimizi anarken aziz şehitlerimiz de bizlere sesleniyor. Onların seslerine kulak verelim. Kanımla, canımla sizlere teslim ettiğim emanetlerime sahip çıkıyor musunuz? Evet Mehmet'im. Şu heda fışkıran toprakların üzerinde kanının rengi ay yıldızımız semalarda özgürce dalgalanmakta. Dilediğimizce ibadetlerimizi yapabilmekte, gönlümüzce eğlenip gezebilmekte, karınlarımızı doyurabilmekteyiz. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker! Gökten ecdat inerek öpse o pak alnını değer. Mehmet seslenir. Sakın ha gaflet uykusuna dalma. Haklısın şehidim. Var olan nimetlerimizin kıymetini bilmeliyiz. Ulu önderimizin bahsettiği dahili ve harici bedbahtlara karşı uyanık olmalıyız. Vatanımızı canı yürekten sevmeli, daima fedakarlık göstermeli, çok çalışmalı, kardeşlik ve birliğimizi bozmamalıyız. Böyle yaşarken de geleceğimizin teminatlı evlatlarımızı da bu ülküde yetiştirmeliyiz. Mehmet der ki, peki diğer emanetlerim, annem, babam, eşim, çocuklarım ve varislerim gaziler, onlara sahip çıkıyor musunuz?
Bizler gibi onları da belirli günlerde mi anıyorsunuz? Bizler toprağı vatan yapmanın bedelini canımızla ödedik. Peki sizler tarihimize, geride bıraktıklarımıza ve hatıralarımıza sahip çıkıyor musunuz? Devlet, evet, devlet bütün imkanlarıyla emanetlerine sahip çıkmakta. Sustuk artık şehidim. Suskunluğumuzu şair bozdu. Utanıyorum şehidim, utanıyorum. Yemekten, içmekten, senin annen ağlarken gülmekten utanıyorum. Sanma ki unutuyor, unutturuyoruz. Unutanları barındırmaktan utanıyoruz. Sen vatan için, bizim için şehit olurken seni görmezden gelenlerden utanıyorum. Evet şehidim, eksikliklerimiz olsa da en kısa zamanda tamamlayacağız.
Var mı ki dünyada eşi? En kesif orduların yükleniyor dördü beşi. Tepeden yol bularak geçmek için Marmara'ya, kaç donanmayla sarılmış ufacık bir karaya. Ne hayasızca tahaşüt ki ufuklar kapalı. Nerede gösterdiği vahşetle bu bir Avrupalı.
Dedilir yırtıcı his yoksulu sırtlan kümesi. Varsa gelmiş açılıp mahbesi yahut kafesi. Eski dünya, yeni dünya, bütün akvamı beşer. Kaynıyor kum gibi, mahşer mi, hakikat mahşer. Yedi iklimi cihanın duruyor karşısında. Avustralya ile beraber bakıyorsun Kanada.
Çehreler başka, lisanlar, deriler rengarenk. Sade bir hadise var ortada, vahşetler denk. Kimi Hindu, kimi yamyam, kimi bilmem ne bela. Hani taunada zuldür bu rezil istila. Ah o yirminci asır yok mu, o mahluk asil. Ne kadar gözdesi mevcut ise hakkıyla sefil. Kustu Mehmetçiğim aylarca durup karşısında. Döktü karnındaki esrarını hayasızcasına. Maske yırtılmasa hala bize afet doğuyuz. Medeniyet denilen kahpe, hakikat, yüzsüz.
Sonra meylundaki tahribe müvekkel esbab. Öyle müthiş ki eder her bir mülke harap. Öteden saikalar parçalıyor afakı. Beriden zelzeleler kaldırıyor amakı. Bomba şimşekleri inip her siperin, sönüyor göğsünün üstünde o aslan neferin.
Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından Bahtiyar Yalınca üstün görev anlayışı içinde feragat, fedakarlık, başarı ve yararlılık dolu çalışmalarıyla Türkiye Cumhuriyeti ve Türk milleti adına haklı gurur kaynağı olmasından dolayı iki bin dokuz yüz otuz üç sayılı Madalya ve Nişanlar Kanunu gereğince Bakanlar Kurulu'nun önerisi üzerine Türkiye Cumhuriyeti Devlet Övünç Madalyası tevcih edilmiştir. Abdullah Gül, Cumhurbaşkanı. Tekrar tebrik ederim.